Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle iki tane kum boyama yapacağız. Bir tanesi Frozen, diğeri de Minnie Mouse temalı olacak. Kum boyama setini görüyorsunuz.
Sol üst köşedeki mavi kutucukta 6 adet karakter çıkacak. Bakalım videonun içinde bunları bulabilecek misiniz?
Paketini açalım ilk olarak Minnie Mouse'un. İçinden neler çıktığına bir göz atalım. Bir adet kalın bir mukavva çıkıyor. Ve renkli kumlar var içinde. İki tane kürdan çıkıyor. Oradaki resmin yapışkanlarını kolay çıkartabilmek için. Ve en son bu poşet çıkıyor. Poşeti de en son çerçeve gibi bitirdikten sonra içine yerleştiriyoruz. Şimdi başlayalım yapmaya. Kürdanımızı açtıktan sonra bakın gördünüz şimdi bu Minnie Mouse'u şu an renksiz ama biraz sonra çok güzel bir şekilde renklenecek. İlk olarak tokasından başlamak istiyorum Minnie Mouse'un. Onu kaldıracağım ve yavaşça çekiyorum. Çünkü diğer parçaların çıkmaması gerekiyor. Sadece tokanın çıkması lazım. Evet. Paketindeki renklere bakarak hangi renk yapmam gerektiğini anlıyorum. Şimdi bu yapışkanlı bölüme pembe kum dökeceğim. Kumumu açıyorum şu anda. Eşit bir şekilde dağıtmaya çalışıyorum. Her tarafına gelecek şekilde. Yeterli bu kadar. Biraz sallıyorum. Tamamen yayılsın diye. Evet, sanırım yeterli. Şimdi fazla olan kumları boşaltacağım. Evet. Onları bir kenara toparlayayım. Bakın, çok güzel, net bir şekil oluştu. Şimdi o bölümü kürdan yardımıyla açmaya çalışıyorum. Evet, yavaşça kaldırıyorum. Diğer bölümlerin çıkmamasına dikkat ediyorum. Çünkü bazen hepsi birlikte gelebiliyor bu yapışkanların. Onun için dikkat edin ona. Buraları da siyah kumla boyayacağız. Kulakları, kolu, elinin bir kısmı, gözlerinin bir kısmı da siyah. Hepsi siyah olacak. Ve ağzının bir kısmı da siyah olacak. Şimdi eşit bir şekilde yine dökmeye çalışıyorum. Pembenin üzerine döksem de onlar artık karışmıyor. Çünkü pembe artık oraya yapışmış bir şekilde duruyor. Evet. Geri kalanını da boşaltıyorum.
Buraya sıkışmış herhalde bu kumlar. Şimdi salladıktan sonra bunu bir sallayalım. Tamamen eşit bir şekilde yayılmasını sağlıyorum. Şu an çok karışık gözüküyor değil mi arkadaşlar? Sanki yanlış yapmışız gibi duruyor. Ama bakın, kumları boşalttıktan sonra çok güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Ve bir şey eksik yaptığımı anlıyorum siyah parçalardan. Tabii ki de burnu. Burnunun da siyah olması gerekiyor. Onu da açıyorum. Fazla gelen siyah kumlardan kullanarak burnunu da siyaha boyayacağım. Bazı yerlere eksikti. Oraları da tamamlayalım ki düzgün gözüksün. Kolunun orası eksikti. Yapışkan hemen kumları tutuyor. Onun için gerçekten çok eğlenceli oluyor bunu yapmak. Evet. Kumlarımı toparlıyorum. Hepsini atmıyorum. Belki biraz sonra lazım olabilir, eksik yerler olabilir ya da arka fonunu boyarken kullanabiliriz. Şimdi hangi parçayı çıkartalım? Alt taraftan tişörtünü çıkartıyorum Minnie Mouse'un. Tişörtünü maviye boyamam gerekiyor. Paketinde o şekilde gösteriyor çünkü. İstersen farklı bir renk yapabilirim ama elimdeki renkler bunlar. Mavi de çok güzelmiş. Çok canlı bir mavi. Biraz sallayalım. Evet, eşit bir şekilde dağıldı. Şimdi boşalttığım zaman ne kadar güzel bir şey olduğunu göreceksiniz. Mavi boyayı, kumu da buraya koyalım. Evet. Bunları biraz ileri itelim. Daha rahat görebilmeniz için. Evet arkadaşlar, tişörtünü de boyadık maviye. Şu ana kadar 3 tane renk kullandık. Şimdi yüzünü yapalım. Elleri, yüzü, yani ten rengi olan yavru ağzı rengini kullanacağız. Dikkatlice bunu açıyorum. Şu an yüzü çıktı bir tek. Elini de açmam gerekiyor. Eli de kaldırıyorum. Şimdi açık yavru ağzı gibi olan rengimi eline ve yüzüne eşit bir şekilde döküyorum.
Biraz salladıktan sonra boyama işlemi tamamlanıyor. Bakın gayet güzel gözüküyor değil mi arkadaşlar? Bu rengimizi de ileriye alalım. Evet. Şimdi neler kaldı bir bakalım. Diğer eli var. O elde ben eldiven yapmak istiyorum. Onun için eldiveni de beyaza boyamak istiyorum. Çünkü paketin içinden beyaz kum da çıktı. Ve gözlerini, evet gözlerini de beyaza boyayacağız. Bunu da çıkartalım. Ve beyaz kumu açalım. Gözlerine ve eldivenine boşaltıyorum beyaz kumu. Sallıyorum. Evet. Beyazı da yaptıktan sonra Minnie Mouse'un tüm bölgelerini boyamış olduk. Şu an sadece dış kısmı olan o sarı kısmını çıkartıyorum, yapışkanını. Onun için yeşil kum ayrılmış. İstersem fazla gelen kumlarımı da kullanabilirim. Ya da sadece yeşil kumu kullanabilirim. Bu tamamen size kalmış. Ya da hepsini karıştırabilirsiniz. O zaman rengarenk bir görüntü elde edersiniz. Ama ben bugün sadece yeşil kumu kullanacağım. Çünkü iki paket var. Sanırım yeterli gelecektir. Eşit bir şekilde yeşil kumu arka fona dağıtıyorum. Çok eğlenceli bir çalışma arkadaşlar. Bu kum boyama setlerini marketlerde ya da kırtasiyelerde bulabilirsiniz. Bunlar çok güzel etkinlikler. Ailenizle birlikte veya tek başınıza da yapabilirsiniz.
Birazcık etrafın dağılması konusunda dikkat ederseniz sıkıntı olmayacaktır. Onun dışında çok eğlenceli bir etkinlik. Umarım bu yeşil benim için yeterli gelir. Bir paket daha olsaymış aslında iyi olabilirmiş. Buralara da koyalım. Eşit bir şekilde dağıtmaya çalışıyorum. Arka fon güzel dursun diye her tarafa eşit bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Bakın çok güzel oldu. Çok sevimli bir Minnie Mouse elde ettik. Ve siz görüyor musunuz bilmiyorum ama çok güzel parlıyor. Kumlar pırıl pırıl parlıyorlar. En son olarak paketin içinden çıkan bu koruma poşetin içine bunu yerleştirelim ki kumlar zamanla dökülebiliyor. Etrafa dökülmesin diye bu poşetin içine yerleştiriyorum. Evet. Poşetin üzerinde yapışkanlı bir bölüm var. Oranın bantını çıkartıyorum ve arkaya doğru o kısmı katlıyorum. Bakın son hali böyle oldu.